Bizlere en sık sorulan sorulardan biri de sosyal medya veya internet üzerinden Cumhurbaşkanına hakaret etmek suç mudur? Evet, Cumhurbaşkanına hakaret etmek çok ciddi bir suçtur ve çok ciddi bir cezası vardır. Türk Ceza Kanunu madde 299'da düzenlenmiştir bu suçun cezası. Cumhurbaşkanına hakaret eden kişi 1 yıldan 4 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Suçun alenen işlenmesi halinde, yani herkesin görebileceği bir şekilde, okuyabileceği bir şekilde işlenmesi halinde verilecek ceza 6'da 1'i oranında artırılır. Bu suç devlete karşı işlenen suçlardandır ve sosyal medya üzerinden bu suç tipi işlendiğinde alenen işlenen suçlardan olmaktadır. Ve bu cezayı da artıran bir sebeptir.